Herkese yine karşınızda PK XD oynayacağız. Yine herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine PK XD'de ikinci bölüm kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şunu açayım. Şunu açayım. Şöyle şuralara. Şuradan şöyle, şuradan öyle. Şuradan şöyle gidiyorsunuz. Buradan şöyle gidiyorsunuz. Buradan şöyle gidiyorsunuz. Buradan şöyle. Burada bir tane tren var. Tam karşınızda böyle müzik eşyaları. Ben istersem size çantamı göstereyim. Bakın alın bir tane tavşan yumurtası, bir tane dondurma, bir tane şey havuç gibi bir şey, bir tane böyle bir şey yumurta yani paskalya, bir tane neydi ya bunun adı bilmiyorum, bunu bilenler abone olsun ya da yorumlara yazsın. Bu ayna, bu silah, isterseniz göstereyim. Durun, isterseniz tıklayayım şunu. Bakın böyle bu silah. Bakın şöyle tıklıyorsunuz. Bakın böyle durun. Şunu açayım. Bakın böyle bir ateş edin. Bak buz çıkıyor. Bu silah diyelim arkadaşlar. Bu silah direkt mangal, dondurma, dondurma, 4 tane pizza, 2 tane milkshake, 8 tane hızlandırıcı, bir tane piyano, oyun konsolu, et, konfeti, skala. Şey böyle atıyorsunuz, göstereyim size. Bakın atıyorsun, geri geliyor. Bunun adını bilenler bilsin. Bakın bakın bir daha göstereyim. Bakın. Bakın. Attım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle attım. Geri geldi. Attım. Geri geldi. Böyle arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim ben. Okey var. Burada bisiklet var. Burada no var. Burada düdük var. Burada posta şey var. Burada mikrofon var. Burada iPad var. Burada kamera var. Burada şemsiye var. Burada mikrofon var. Burada içecek var. Burada tenis var. Burada uçurtma var. Burada kitap var. Burada meyve suyu var. Burada radyo var.
Neredeydik? Radyo. Biz buraya geçelim. Geçtik. Radyo var, çanta var, konfeti var, içecek var, balon var. Ananaslar var. Ananası içince bir de balon var. Ananası yiyince ne oluyor söyleyeyim mi? Bakın. Yiyeceğim. Yedim mesela. Ta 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 tan. Bunu nereden bulduğumu hatırlamıyorum. Bakın kuşa dönüştü. Çok güzel değil mi? Şimdi çıkayım. Ay, yanlışlıkla arabalara gidiyor, size göstereyim. Bisiklet, tekerlekli sandalye, ikili bisiklet, bir bisiklet. Böyle bir şey işte. Kay kay bisiklet, motor, bebek arabası, müthiş bir buzu. Buzu nereden aldığını söylemeyin bakın. Şuraya giriyorsunuz. Bakın buraya. Buraya giriyorsunuz. Bakın buradan bunların sona kadar alıyorsunuz ve bu geliyor size sonunda arkadaşlar. Hemen sonunda bunu aldık. Bu kadar arkadaşlar, arabam var. Güzel şeyler var arkadaşlar. Buradan da alın, bakın şuradan şunları. Alın arkadaşlar. Benim baktığım videomuz bu kadar. Ve şaka yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla dedim. Şaka yaptım arkadaşlar. Şaka şaka. Ben şakacıyımdır. Masal da söylüyor bana. Şakacı Barkın diyorlar bana. Dur şunu da alayım bari. Durun. Nereye gitti bu? Şurada. Arkadaşlar hemen şunu alayım. Al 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 al. Adım da bakın. 112. Şimdi şuradan bakayım. Şuradan git. Şehrim böyle. Ben durun hemencilik. Nerede? Uçağım, uçak. Uçakla ben eve gideyim. Evimin içini size göstermiştim. Şöyle git, git şuradan şöyle git, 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 git. Size durun telefonumdan size hayvanlarımı da göstereyim. Hayvan. Bir tane şöyle bir köpek, böyle köpek, böyle köpek, böyle kuş, böyle şey neydi? Böyle penguen, zombi köpek, çok güzel kelebek, şey dinozor, robot kuş, partici doğa. Şimdi bunu Videomuz bu kadar değildi. Arkadaşlar 3'e kadar sayın. İşte nerede olacağım sürpriz. 3, 2, 1 ve 0 deyin arkadaşlar. 0. Bakın benim güzel yılbaşı ağacım. Şimdi de 3'e kadar sayın, güzel bir şey göstereceğim size. 3. Arkadaşlar bir de size gizli bir şey göstereyim mi? Arkadaşlar size gizli bir şey göstereyim. Sahile gidiyorsunuz. Sahile uçağınızla bakıyorsunuz. Buranın sonunda gidiyorsunuz. Buz yerine konuyorsunuz. Ve sonra buradan dönüyorsunuz. Burada şey var. Şunu açalım.
Ama içi dıştan da güzel.
Burada böyle bir delik var. Buranın içine giriyorsunuz. Burada böyle maden var. Bura benim parti yerim. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar yani buranın sonunda şey var diyorlar.
Evimin yanında aşkım.
Arkadaşlar bakın o şeyi aldım. Tam nerede söyleyeyim mi bakın. Burada. Bu suyun içinde, bu çeşme suyunun tam burasında hediye veriyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.